Evlilik hayatındaki cinsel birlikteliği görev olmaktan çıkarmaları lazım. Bu sizlerin görevi değil.
Kadın için cinsellik görev değil, ihtiyaç.
Sağlıklı bir cinsel ilişki için çiftler mutlaka kendi aralarında küçük oyunlar oynayabilirler.
Böyle oyunlu, sembollü dil de kullanmak fayda sağlar. Kadın kendi ihtiyaçlarını fark ettiğinde ve istekli ve arzulu olduğunda bunu eşine ifade edebilir.
Çocuklar cinsel hayata engel teşkil etmezler.
Kadının anne olması cinsellikten vazgeçmesi anlamına gelmez. Erkeklerde cinsel fonksiyon bozukluğu en fazla ne görülüyor?
Erkeklerde en çok erken boşalma dediğimiz, denetimsiz boşalma olarak tarif ettiğimiz durum ve erektil disfonksiyon dediğimiz sertleşme bozuklukları en önde gelen e, sorunlar.
Nedenler neden?
Şimdi nedenler aslında çok farklı oluyor. Bir, e, öncelikle kişilerin doğru bilgi ve tecrübeye sahip olmamaları özellikle. Çocukluk yaşlarında e, yaşamış oldukları travmalar neden olabiliyor. Bazen fizyolojik e, rahatsızlıklar bunlara sebep olabiliyor. Hatta eşinde, partnerinde var olan bir cinsel e, sorun, cinsel problem dahi eşte daha sonra cinsel problem oluşturabiliyor.
Özellikle bu konuyu biraz açalım mı? Ben kendi hastalarımda da çok görüyorum.
Hı hı.
Mesela vajinismusla ilgili geliyor kadın. İşte çalışıyoruz, vajinismus çözülüyor, gayet e, ilişkiye müsait hale geliyor bedeni. Bir bakıyoruz erkekte sertleşme problemi var. Bir bakıyoruz erkek erkekte cinsel isteksizlik var. O zaman o uyumun ne kadar önemli olduğunu bu vesileyle de aslında anlamış oluyoruz, değil mi?
Tabii ki yani şimdi baktığımız zaman seks e, dediğimiz ya da cinsel ilişki dediğimiz olay tek taraflı yaşanan bir şey değil.
Ve bedenler birbirinden etkileniyor.
Tabii beden bedenler bir olmak için bir araya geliyorlar zaten.
Hı hı.
E şimdi haliyle bir yerde bir sorun olduğu zaman bu sorun e, karşı tarafı da olumsuz şekilde etkiliyor. Ama tam tersi olduğu zaman karşı taraf partneriniz daha arzulu, daha istekli olduğunda da bu da sizi pozitif yönde etkiliyor. Halk arasında mavi hap diye e, bilinen bir ilaç var biliyorsunuz.
Evet, evet.
Cinsel fonksiyonu arttırdığı yönünde.
Erkeklerin kullandığı, biz mavi hap dedik, bilenler bildi.
Erkeklerin kullandığı, evet. O mavi hap etkisini aslında kadın orada gösteriyor. Ya da aslında ya da erkek de kadın için o mavi hap etkisini göstermiş oluyor. Çünkü birbirinizi tetikliyorsunuz orada.
Hı hı.
Birbirinizi motive ediyorsunuz. Birbirinize olan arzunuz ve şevhetiniz arttığı zaman doğal olarak karşılıklı daha pozitif, daha doyurucu bir cinsel yaşam sağlamış oluyorsunuz.
Ama maalesef bizim kadınlarda özellikle e, seksi, cinselliği bir görev yaparmışçasına, işte eşi istedikçe Eşinin ihtiyaçlarını karşılamak için hatta çoğu zaman rol yaparak, işte orgazm taklidi olarak, ya işte o işini görsün de benim için önemli değil diyerek, ya öyle bir tavır ve tutumla aslında eşini kendisinden uzaklaştırmış oluyor, değil mi?
Çok doğru bir noktaya e, temas ettiniz. Hakikaten kadınlarımızın artık evlilik hayatındaki e, cinsel birlikteliği görev olmaktan çıkarmaları lazım. Bu sizlerin görevi değil.
İhtiyaçları.
Evet, bu kadın bedeninin de bir ihtiyacı ve o orgazmı yaşamak zorundasınız. Hem e, daha sağlıklı bir birey olabilmeniz için hem de daha sağlıklı bir evlilik hayatını sürdürebilmeniz için.
Bir de aslında erkek eşinin olan ihtiyacını karşıladığı zaman, erkekliğiyle karşıladığı zaman kendisini daha tatmin olmuş da hissediyor.
Mutlaka.
Yani bu anlamda belki kadın mavi hap etkisi gösteriyor değil mi erkek için?
Kesinlikle. Söyle.
Yani kendisini arzulayan bir kadın olduğunda erkek cinsel olarak hangi fizyolojik değişimler oluyor bedeninde erkeğin?
Şimdi bir sefer erkeğin fizyolojik yapısına baktığınız zaman ya da duygu dünyasına baktığınızda da böyledir. Erkek biraz gaza getirilmeyi sever. Gaza gelmek e, onun için ayrı bir e, onur kaynağıdır, gurur kaynağıdır.
Kaynağı.
Birlikte olduğunuz eşiniz, partneriniz sizi övdüğü zaman kendinizi daha erkek hissedersiniz, daha cesur, daha güçlü hissedersiniz. E bunu cinsel hayatınız içinde de geçerli. Cinsel performansınızı eşiniz övdüğü zaman, bir kadın erkeğini övdüğü zaman, arzuladığını belli ettiği zaman, gösterdiği zaman ve onu da gerçek manada, rol yapmadan gerçek manada yaşar ise zaten erkek otomatikman e, baktığınız zaman performansı daha da yükselecektir.
Veya arzuladığı zaman, zaman, evet.
Daha da arzulayacaktır kadınını.
Çünkü ona ihtiyacı olan bir eş var. O ihtiyaç güdüsüyle e, o zaman o cinsel fonksiyon bozuklukları gerçekten ortadan kalkabilir.
Bu her iki taraf için de bir ihtiyaç.
Evet, evet.
Yani bunu her iki taraf da e, kabullenmesi, o anı yaşaması ve o anda kalması lazım. O zaman işte o orgazmı e, yaşamanız e, kaçınılmaz olur.
O, evet. O zaman belki şunun da altını çizmek lazım. Kadın kendi ihtiyaçlarını fark ettiğinde ve istekli ve arzulu olduğunda bunu eşine ifade edebilir. İlla ki gel yatalım, sana ihtiyacım var, sevişelim gibi değil. Belki sembolik dilleri kullanarak bunu ifade edebilir. Çekime başlamadan önce bir muhabbet yapmıştık. Siz de çok güzel söylemiştiniz. Hani bir takım sembolleri kadın kullanabilir diye.
Evet.
Onu biraz açar mısınız?
Evet, yani burada aslında edebilir değil, etmeli. Böyle dememiz lazım. Çünkü edebilir dediğiniz zaman orada bir kaçamak nokta bırakıyorsunuz. Etmelisiniz. Çünkü bu sizin en temel ihtiyacınız. Bu eşinizin de en temel ihtiyacı. Kadın erkek ayırt etmemek lazım. Şimdi özellikle evlilik hayatında çocuk olduktan sonra çiftler ister istemez cinsel hayatlarında biraz daha gizli, biraz daha böyle kendi alanlarına, mahrem alanlarına sıkışmaya başlıyorlar. Oysa ki işte bir yemek masasında ya da herhangi bir pikniğe gidildiği zaman dahi eşler birbirine belki küçük bir iki şifreli kelime kendi aralarında tespit ederek bunları kullanabilirler.
Siz bir şey söylemiştiniz. Neydi? Çay suyunu koy.
Evet, şimdi halkımızda şöyle bir şey vardır. Suyu ısıt, olmazsa çay demleriz derler.
Büyükler aslında böyle bunun inceliklerini biliyormuş değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Ee, şimdi hani açık olacağız, dürüst olacağız derken bir yandan da utanç duygusu var. Bir yandan da zaten kadın kendisini ifade edemiyor. Bu sefer böyle güzel estetik manipülasyonlardan da mahrum kalıyor.
Tabii ya bu, bu, bunlar çok güzel aslında, yani çiftler arasındaki iletişim dilinin ne kadar geliştiğini, birbirlerini ne kadar tanıdıklarını, anladıklarının da aslında bir göstergesidir.
Çok güzel bir şey dil. Evet. Evet, evet, evet.
Hal böyle olunca yani olursa olur, olmazsa en azından çay demler içeriz. Ama bakın yine burada bir aslında cinsellik var.
Evet.
Çünkü cinsellik sadece söyledik ya hani seks yapmak değildir.
Evet. Evet, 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 evet.
Birlikte bir şeyler paylaşmak.
Oturup birlikte çay içmek de bir cinsel eylem, doğru.
Tabii aslında dediğiniz gibi o da bir cinsel eylemdir.
Evet.
O yüzden aslında hani atalarımızın tamam belki bazı noktalarda hani mitlerimiz var, yanlışlarımız var ama çok güzel de e, bizlere öğütleri var.
Davranışları var. Evet.
Bunları da değerlendirmek lazım.
Aslında sembol dilini kullanmak, e, bilinçaltına hitap etmeyi, bilinçaltına bir takım bilgiler göndermeyi de kolaylaştırıyor.
Tabii şimdi mesela sağlıklı bir cinsel ilişkide ya sekste e, o arzuyu ve e, şehveti, isteği arttıran obje, e, objeler vardır.
Hı hı.
Onlardan bir tanesi de mesela geçmişte yaşadığınız, e, o tecrübe ettiğiniz bir orgazm anı ya da bazı işte semboller vardır.
Hı hı.
İşte mesela siz bunu bir sembol olarak kullanabilirsiniz ya da kendiniz başka bir e, sembol bulup e, kendinize göre bir takım oyunlar geliştirebilirsiniz.
Evet. Evet. Evet, evet.
Yani bunlar hem çocuklarınızın e, arasında mesela onları rahatsız etmeyecek, hem de sizin aslında oradaki iletişiminizi, arzunuzu ortaya koyacak çok tatlı e, oyunlar.
Evet. İletişiminizi, evet.
Bunları mutlaka çiftlerin e, uygulaması lazım.
Evet. Kullanması lazım.
Kesinlikle.
Gerçekten o esprili, samimi ifade etme şeklini geliştirmek aslında tüm iletişim alanında bize fayda sağlayacak bir şey.
Mutlaka, mutlaka.
Çok teşekkürler. O zaman son cümle olarak ne diyoruz? Mavi hap yerine sağlıklı cinsellik, kadının kendisini ifade etmesi, eşine arzulaması ve bu arzusunu bir şekilde ifade etmesi. Mavi hapa gerek yok o zaman. Doğru mu?
Mavi hapa gerek yok. Sadece birbirinizi anlayın ve birbirinizle iletişim halinde kalın.
Çok teşekkürler. Sevgiyle kalınız efendim.